Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün size bir diyet tarifi daha vereceğim. Ee, bugün dört malzemeli. Yani bak yine az malzemeli, bakın yani. Yine az malzemeli. <laughs> Diyete uygun. Ee, bugün dört malzemeli. Bir dakika, hemen açıyorum. Limonlu cheesecake topları yapacağım. Hemen söylüyorum malzemesini. dört beş dört beş kaşık labne peyniri, yedi sekiz kaşık Hindistan cevizi, yarım limonun suyu. Ben biraz rendesinden de koyacağım. iki kaşık bal. Şimdi malzemelerimi oraya hazırladım. Birazdan çekime başlayacağım. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. <laughs> Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, malzemelerimi buraya hazırladım. Koydum kabıma. Şimdi malzemeleri göstereceğim. Burada dört kaşık labne var. Burada altı kaşık Hindistan cevizi var. Burada iki kaşık bal var. Bir tane limon. Bunu sıkacağız. Ve limon kabuğu rendesi. Şimdi birazdan yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, dört kaşık labnemi koyuyorum. Şöyle, evet. Bunu bir çırpacağım. Çok güzel. Gerçekten. Heh. Şimdi Hindistan cevizini koyuyorum. Burada altı kaşık var. Hemen şunu bir çırpıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Şimdi limonu sıkacağım. Bir adet limon. Şöyle çekirdeklerini Çekirdeği kaçtı. Bunları temizleyeceğim arkadaşlar, böyle göründüğüne bakmayın. Bu kadar yeter yani arkadaşlar. Hemen bunu bir halledip karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırdım. Bakın böyle oldu. Şimdi portakal kabuğunu, ama portakal kabuğu diyorum. <laughs> Limon kabuğunu. Şöyle. Aslında portakal bile sıkılır içine ya. Ama tatlı olur değil mi? Evet, aynen, olmaz. <laughs> Ama böyle ekşi bir portakalla olur yani. Hava da bugün bir rüzgarlı, bir rüzgarlı arkadaşlar. Görmeniz lazım. Dün biraz yağmur yağdı. Bir açık bir kapalı hava. Nasıl giyineceğiz biz de anlamadık. Ben de kalın kalın giyiniyorum. Böyle bir ceketim var. Oo, çok kalın. <laughs> İki kaşık bal da koyacağım şimdi. Havalar artık soğudu. Yazın çok güzeldi ama tek penyeyle. Tek tişörtle penye diyorum. Tek tişörtle iki kaşık balı da koydu. Ve aynen. Şöyle. Şimdi hemen karıştıracağım. Arkadaşlar şöyle silikon kalıbıma yağlı kağıt koymak istedim ben. Şimdi malzeme de hazır böyle. Çok güzel oldu gerçekten. Bunları top haline getireceğim. Değişik bir şekilde de hani getirebilirim tabii ki. Şöyle.
Biraz büyük oldu. Şöyle yapayım. Böyle çok iyi. Şöyle koyuyorum. Şöyle oldu. Aynen. Üçüncüyü yaptım. Şöyle göstereyim size. Şöyle bakın. Bir tane daha yapıyorum ve devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, hazır. Yaptım topları. Çok güzel oldu. Şimdi biraz dolaba atacağım bunları böyle bir on dakika falan. Ondan sonra süslemesini yapacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Ee, içine altı kaşık yok dört kaşık labne. E, altı kaşık e, şey Hindistan cevizi, bal, limon suyu, limon kabuğu karıştırıyorsunuz. İstediğiniz şekli veriyorsunuz. Üstüne, üstüne de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu kadar yani. Dört malzemeli. Çok pratik yani arkadaşlar. Şimdi ben bunları biraz dolaba atacağım. beş on dakika bekleteceğim. Sonra süslemesini yapacağım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Tabağı ayarladım. Son tabağını. Buraya da yine kabuk rendeledim. Limon kabuğu. Şeylerin üstüne serpeceğim. Şöyle koyayım. Ve hazır. Bakın. on dakika dolapta durdu. Şöyle tabağı çekeyim, size göstereyim bir dakika. Ay. Heh, şöyle arkadaşlar. Ha, çok güzel oldu. Ha, bakın sertleşmiş. Şey yakından göstermek istiyorum bir dakika. Ay. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle. Şimdi bunları tavaya alayım şöyle. Aynen. Kabuklarını tek tek koyacağım. Şöyle göstereyim. Bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Aynen, bakın çok güzel oldu. Şimdi limon kabuklarını şöyle üstüne koyacağım. Aa, çok güzel oluyor. Limonu güzelce yıkadım ama. Tabii ki ovuştura ovuştura. Şöyle. Hemen şunları bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın oldu. Çok güzel oldu. Şöyle. Size göstereyim. Yakından. Çok güzel oldu. Harika. Ay. Heh. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi masaya geçip tadına bakacağım. Nasıl oldu bakalım, çok merak ediyorum. Ay, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi tadına bakacağım. Gerçekten çok güzel oldu. Yani inşallah istediğim gibi olmuştur. Elimden geleni yaptım güzel olması için. Şimdi tadına bakacağım. Evet, şöyle bir tane alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın çok güzel duruyor ya. Buna bakıyorum.
Hmm. Oo. E, tam olmuş. Benzemiş birazcık. Tabii labnenin tadını alıyorum. Ee, labne peynirinin tadını alıyorum. Hindistan cevizinin tadını alıyorum. Ekşiliğin tadını alıyorum. Balın tadını alıyorum. Çok güzel. Hmm. Benzemiş yani. Tabii bayağı benzemiş. Limonun ekşiliği benzetmiş cheesecake'e. <laughs> Cheesecake. <laughs> Çok güzel ya. Yani cheesecake'in yerini tutmaz ama çok güzel olmuş. O ne ya? Neyse boş ver. Ee, limon kabuğu düşmüş de. Onu gördüm. Ee, çok güzel olmuş arkadaşlar. Harika olmuş, muazzam olmuş, muhteşem olmuş. Sayayım mı daha? Bir sürü var, bir sürü çok güzel olmuş. Oh, süper olmuş. Evet arkadaşlar, videom bugünlük bu kadardı. İzlemeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi unutmayın, tekrardan abone olmayı unutmayın, izlemeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız size bildirim gelir telefonunuza. Yani hani, yani izlemek zorunda değilsiniz bakın. Ay illa izleyin, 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 izleyin demiyorum. Beğenin, beğenin, beğenin demiyorum. O size kalmış bir şey ama ben izlerseniz, birazcık izlerseniz çok sevinirim. Ama illa ki izleyin demiyorum. Yani bak o size kalmış. Ama yani birazcık izleyin yine de. <laughs> Çok güzel arkadaşlarım. Herkese Didim'den çok selam. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Pazar günkü videoda görüşmek üzere.